Dünyamızın katmanları. Dünyamız alttan ve üstten basık, yanlardan şişkin bir küreye benzemektedir. Dünyamız iç içe gelmiş dört katmandan oluşur. Yer kabuğu, manto, dış çekirdek ve iç çekirdekten oluşan bir gezegendir. İç çekirdek. Dünyamızın merkezinde yer alır. Gezegenimizin en sıcak bölümüdür. İç çekirdeğin sıcaklığı beş bin dört yüz santigrat derece civarındadır. Dış çekirdek, çekirdeğin dış bölümünü oluşturur, oluşturur ve mantonun altında yer almaktadır. İç çekirdek kadar sıcak olmasa da bu bölüm de sıcaktır ve dış çek ve dış çekirdek sı, çekirdek sıcak olması nedeniyle yarı sıvı yarı sıvı durumdadır. Manto. Manto katmanı yer kabuğunun altında bulunur. Yüksek sıcaklık nedeniyle erimiş erimiş kayalardan yani magma oluşur. Volkanlardan çıkan gaz ve lavlar bu, kat, bu, bu katmanlardan oluşmaktadır. Yer kabuğu. Dünyanın en dıştaki ve kayalık katmanında yer kabuğu adını veririz. Bu katmanın üzerinde yaşamak.